Kadir Gökmen Öğüt, İstanbul Milletvekili.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, dört yüz yetmiş sekiz nolu sıra sayılı kanunun yetmiş üçüncü maddesinin H fıkra, H fıkrasının ikinci bendi için söz almış bulunmaktayım. Değerli milletvekilleri, iktidarın meclisi bypass ederek çıkardığı kanun hükmündeki kararnamelerin Anayasa Mahkemesi'nden dönen maddelerini iktidar yasama yılının sonuna sıkıştırarak çıkarmaya çalışmaktadır. Bu insanlık dışı çalışma şartlarında sağlıklı kararlar beklenmektedir. Anlamını değiştirmeden küçük değişiklikler yaparak kurnazlık yapılmaktadır. Anayasa Mahkemesi kararlarının ruhuna aykırı olarak meslek odalarının Anayasa Mahkemesi kararını e, meslek odalarını bypass ederek Anayasa Mahkeme kararlarını şöyle anlatıyorlar. Bu hekimler kanun e, hükmünde kararname ile olma, olmaz. Kanun yapın. Evet, şeklen bakınca da öyle görünüyor. Ancak bu durumun tek başına yeterli sayıldığının anlaşılması yersizdir. Başka türlü söylersek bu kanunların kanunla düzenlenmesi anayasaya aykırılığın kaba boyutunu ortadan kaldırır. Ancak esaslı aykırılıkları çözmez. Anayasanın yirminci maddesindeki kişisel verilerin korunması hükmü ortadayken bu düzenlemenin kanun hükmünde kararname yerine kanun olması anayasaya aykırılığı ortadan kaldırmaz. Sağlık Meslek Kurulu tarafından meslekten geçici ve bütünüyle men cezalarının verilebilmesi de kurulun bileşiminin yanı sıra temel hak niteliğindeki çalışma hakkının ortadan kaldırılmasına ilişkin bir yaptırımın bu derece belirsiz, ölçütleri muğlak, belli olmayan şekilde düzenlenmesi meslek mensuplarının hukuki güvenliğini ihlal etmektedir. Türk Diş Hekimleri Birliği'nin meslek uygulamasına ilişkin ücretleri belirlemesine ilişkin bu düzenleme de tarifenin niteliğinin rehber olarak tanımlanması yerine asgari olarak tanımlanması sağlık hizmetlerinin niteliğinin korunması bakımından önemlidir. Turist rehberliği ücretinden mimarlık ücretine, avukatlık ücretinden veterinerlik ücretine kadar pek çok alanda hizmetin asgari bedelinin belirlenmesi ilgili meslek kuruluşları tarafından yapılmaktadır. Buna karşın ücret üzerinden rekabetin yaratacağı ağır ve geri dönüşü olmayan sonuçlar göz ardı edilerek ağız ve diş sağlığı hizmetlerinin ücretinin serbest bırakılması, meslek kuruluşuna ise sadece rehber niteliğinde bir tarife belirleme yetkisinin verilmesi Kesinlikle yanlıştır. Anayasanın yaşam hakkı ile sağlık hakkını düzenleyen on yedi ve elli altıncı maddelerinin yanı sıra yüz otuz beşinci maddesi bu düzenlemeyle ihlal edilmektedir. Hasta hekim ilişkisi zorlu bir ilişkidir. Bir tarafta korkmuş, ağrılı, telaşlı, sıkıntıda bir kişi, diğer tarafta yorgun, bıkkın bile olsa her zaman hatasız bir görev yaparken hastaya kötü haber vermesi, acı ilaç önermesi, yasaklar koyması gerekebilen bir hekim. Bütün bu zorluklara rağmen bu ilişki büyük çoğunlukla çok iyi gider. Neden biliyor musunuz? Güven ve saygı. Sağlık sistemi için en büyük tehlike hasta hekim arasındaki bu esas değerlerin zayıflaması ve bozulmasıdır. Hastalara ait tıbbi kayıtlar S G K ve Sağlık Bakanlığı veri tabanlarında toplanmaktadır. Bu veri toplanmasında kişinin ve muayenehanenin özellikleri, hastanın onamı dikkate alınmamakta, cinsel sorunlar, psikiyatrik durumlar ve hastanede olan her şeyin detaylı olarak bildirilmesi istenmektedir. Ayrıca bu verilerin satılması, başka kurumlarla paylaşılması söz konusudur. Şimdi torba yasayla muayenehanelerden de detaylı ve istisnasız veri gönderilmesi mecbur hale getirilmek, bunun için kurumların ve hekimlerin ödeme yapmak, ödeme yapması istenmektedir. İstisnasız her türlü verginin hastanın onamı ve durum verinin hastanın onamı ve durum hassasiyeti dikkate alınmadan resmi özel sağlık hizmeti ayrımı yapılmadan toplanması, hekime buna memur edilmesi, bir de üzerine ücret ödemesi istenmesi kabul edilemez. Sağlık hizmetlerine darbe vurması kaçınılmazdır. Hastaların sisteme ve hekime güvenmemelerine, sağlık hizmetlerine başvurmamalarına, hasta ve hekimin resmiyeti olmayan kayıt dışı yollarla çözüm aramalarına neden olacaktır. Hekimi meslekten men etme yetkisi Sağlık Bakanlığı'na verilmek istenmektedir. Hekimin ruhsatsız verdiği her tıbbi hizmet hapis ve ağır pazar cezaları cezalandırmak istenmektedir. Bu yetkinin odalarına, odaların dışına çıkarılması olumsuz yaralar açacaktır. Bakanlık bürokrasi kendinden bu kadar emindir ki kendini meclisin üstüne görüp rehber tarifeler ve e, rehber personel listesi bile hazırlamıştır. Mutsuz ve tedirgin hekimlerin bu ülkeye hiçbir yararı yoktur. Denetçi, e, bu maddede görülen denetçi şartları aranıyor. Bu denetçi şartlarına herhangi bir şekilde e, koymanızın bir gereği yok. A K P il başkanlıklarına gidildiği zaman zaten bu şartlar yerine getirilmiş olmakta. Onun için bu maddenin e, geri iade edilmesini istiyorum. Redlerinizi istiyorum. Saygılar sunuyorum. Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum.